Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Kasas suresinin on beşinci ayet-i kerimesindeyiz. Ve dehalel medinete ala hini gafletin min ehliha. Fevecede fiha raculeyni yaqtetilani. Hâzâ min şi'atihi ve hâzâ min aduvvihi. Festagâthehu ellezî min şi'atihi alellezî min aduvvihi. فَوَكَزَهُ مُوسَى فَقَضَى عَلَيْهِ. قَالَ هَذَا مِنْ عَمَلِ الشَّيْطَانِ اِنَّهُ عَدُوٌّ مُضِلٌّ مُب۪ينٌ. Bu ayet-i kerimede Musa Aleyhisselam'ın başına gelen başka bir olaydan Yüce Rabbimiz haber veriyor. وَدَخَلَ الْمَد۪ينَةَ عَلَى حِينِ غَفْلَةٍ مِنْ أَهْلِهَا. Şehre, o şehir halkı e, meşgul, meşguliyet içerisindeyken e, veya uyurken de olabilir. Yani onlar anlamadan, onlar çok dikkatli olmadıkları bir zaman dilimi içerisinde onların dikkatini çekmeden şehre girdi. Hangi şehir bu? E, bu şehir tabii Mısır. E, şu anda Mısır'ın Kahire'si olabilir. E, bu şehre şehir halkı onu hissetmeden e, girdi. فَوَجَدَ ف۪يهَا رَجُلَيْنِ يَقْتَتِلَانِ. Orada iki kişinin kavga ettiğini gördü. Kavgaya tutuştuğunu gördü. هَذَا مِنْ شِيعَتِهِ وَهَذَا مِنْ عَدُوِّهِ. Baktı ki biri kendi kabilesinden, akrabalarından biri, diğeri de düşmanlarından biri. İkisi kavga ediyorlar.
فَاسْتَغَاثَهُ الَّذ۪ي مِنْ شِيعَتِهِ عَلَى الَّذ۪ي مِنْ عَدُوِّهِ. Onun akrabası Musa Aleyhisselam'ı görünce İmdat diye bağırdı. Gel bana yardım et. Bu beni dövüyor, öldürecek. Beni kurtar diye bağırdı. İmdat diye bağırdı. Ondan yardım istedi. Ee, bu yardıma koşan Musa Aleyhisselam ne yapmış? فَوَكَزَهُ Musa فَقَضَى عَلَيْهِ. Musa Aleyhisselam da onları ayırmak için e, karşı tarafa bir yumruk attı. Ve bu yumruğun etkisiyle bu kişi öldü. قَالَ هَذَا مِنْ عَمَلِ şeytan. Onun öldüğünü görünce Musa Aleyhisselam dedi ki bu yaptığım iş doğru bir iş değildir. Şeytanın beni sürüklediği bir iştir. Şeytan işi bir yanlışlık yaptım diyerek çok büyük bir üzüntü duydu, pişmanlık duydu. İnnehu aduvvun, muhakkak ki o şeytan benim düşmanımdır. Mudillun, saptırandır, dalalete, sapkınlığa düşürendir. Mubin, açıktan. Şüphe olma, olmaz ki kendisi bizim düşmanımızdır ve daima insanı hak yoldan saptırandır. Musa Aleyhisselam da bu şeytan işi bir ameldir. Şeytanın tesiriyle bunu yaptım. O muhakkak ki apaçık bir düşman ve saptırıcıdır diye konuştu, söyledi. Büyük bir pişmanlık içerisine girdi. Kâle Rabbi inni zalemtu nefsi faghfirli fegafara leh. Hemen ardından dedi ki Rabbim ben nefsime zulmettim. Bu kişiyi, bu kişinin ölümüne neden olarak kendime zulüm ettim. Faghfirli, beni bağışla. Af et ya Rabbi. Ben bunu fark ederek yapmadım. Fark etmeden yaptım. Kastım öldürmek değildi. Sadece ayırmaktı. Ama yumruğun etkisiyle vefat etti, öldü. Beni affet ya Rabbi. Ben ne büyük bir hata yaptım. Ne büyük bir zulüm işledim.
diye büyük bir pişmanlık içerisinde kıvranınca Rabbi, Rabbisi onu affetti. فَغَفَرَ لَهُ, onu affetti. İnnehu huvel gafurur rahim. Muhakkak ki o Rab bağışlamayı, affetmeyi seven, merhametli olan, merhametiyle, merhametinin tesiriyle insanları bağışlama cihetine giden, insanları affeden, insanları mazur görme eğiliminde olan, af dilenenin dilediğini kendisine veren, af, onu af eden, bağışlanmak için Rabbine yalvaranın bu yalvarışını kabul eden bir Rab'dır. Merhametlidir, affetmeyi çok sever. Kâle Rabbi bima en'amte aleyye felen ekûne zahiran lil mucrimin. Musa aleyhisselam yine Rabbine şöyle yalvardı. Rabbim, bana vermiş olduğun nimetler var. Bana çok nimet verdin. En'amte aleyye. Bana nimetler verdin ya Rabbi. Felen ekûne zahiran lil mucrimin. Ben mücrimlere yardımcı olacak değilim. Mücrimler tarafını, günahkarlar tarafını, isyankarlar tarafını tutacak değilim ya Rabbi. Mücrimlerden olmak asla istemem, istemem ya Rabbi diye Rabbine yalvarışta bulundu. Mealde e, bir açıklama var. Biraz bir on beşinci ayet için onu okumak isterim. Musa aleyhisselam şehirde ne olup bittiğini öğrenmek için kıyafet değiştirip halkın arasına karışmıştı. Esasen Hazreti Musa'nın kavgaya müdahalesi zayıf konumda bulunan birinin imdat istemesi üzerine olmuştur ve bunda bir kusuru yoktur. Öte yandan bir yumruk darbesinin ölüm sonucu doğurması Nadir olan bir olaydır. Yani o istemeden ölüme sebep olmuştur. Musa'nın kendisini suçlu görmesi ise fiilinin ölüme sebep olmasından duyduğu üzüntüyü ifade etme anlamındadır ve şeytana gönderme yapması da kötü kastının bulunmadığını gösterir diye bir açıklama yazılmış meali veren kişi tarafından. Devam edelim. فَأَصْبَحَ فِي الْمَد۪ينَةِ خَائِفًا يَتَرَقَّبُ فَإِذَا الَّذ۪ي اسْتَنْصَرَهُ بِالْأَمْسِ يَسْتَصْرِخُهُ قَالَ لَهُ مُوسَى اِنَّكَ لَغَوِيٌّ مُب۪ينٌ. Musa aleyhisselam şehir, şehir içerisinde gezerken artık bir ölüme sebep olduğundan dolayı korku içerisinde e, dolaşıyordu. Bu dolaşma esnasında e, daha dün ondan yardım isteyen birinin yine bir belaya bulaştığını, yine başka bir kavga üzerinde, kavga, niza, dövüş üzerinde olduğunu gördü. Yine o kişi onu, Musa aleyhisselamı görünce bağırmaya başladı. Ey Musa, beni kurtar. Bu beni öldürecek şeklinde imdat dilemeye başladı. Bunu duyan Musa aleyhisselam, Kâle lehu Musa, ona dedi ki, İnneke lagaviyyun mubin. Sen gerçekten de serseri bir adamsın. Yani dün kavga ediyordun, bir insanın ölümüne neden oldum senin yüzünden. Bugün de tutmuş bir başkasıyla kavga ediyorsun. Esas suçlu sensin demek ki. Sen böyle insanlara bulaşan, kavga çıkartan, serseri, boş bir adamsın. Her ne kadar benim aşiretimden olmuş olsan da sen serseri bir adamsın. Boş bir adamsın. Kavgacı bir adamsın. Sen huzuru, sükuneti bilmeyen, insanlarla sürekli cedelleşen, hiçbir sebep yokken veya basit sebeplerden dolayı kavga, niza çıkartan serserinin birisin diye ona cevapta bulunuyor Musa aleyhisselam.
Ve diğer ayeti kerimeye geçelim. فَلَمَّا أَنْ أَرَادَ أَنْ يَبْطِشَ بِالَّذ۪ي هُوَ عَدُوٌّ لَهُمَا قَالَ يَا مُوسَى أَتُرِيدُ أَنْ تَقْتُلَنِي كَمَا قَتَلْتَ نَفْسًا بِالْأَمْسِ إِنْ تُرِيدُ إِلَّا أَنْ تَكُونَ جَبَّارًا فِي الْأَرْضِ وَمَا تُرِيدُ أَنْ تَكُونَ مِنَ الْمُصْلِحِينَ. Musa aleyhisselam ikisinin de düşmanı olan adamı yakalamak isteyince adam ona şöyle söyledi. Yani orada yine ona yardımcı olmayı kabul etmiş demek ki. Ee, ve o e, kişiyi tutup bu nizadan uzaklaştırmak için müdahalede bulunmuş. Onu yakalamak isteyince adam ona şöyle cevap veriyor. Ey Musa! Dün birini öldürdüğün gibi şimdi de beni mi öldürmek istiyorsun? Demek ki sen haksızları düzelten, haksızlıkları düzelten biri olmak istemiyorsun. Sen sadece azılı bir zorba olmak istiyorsun diye ona cevap veriyor. Yine burada bir açıklama var, onu okuyalım. Hazreti Musa Kıpti'yi öldürdüğü için, yani o diğer öldürdüğü kişi Kıpti'yi, Kıpti'yi ise Mısır'ın halkına deniyor. Esasen Kıpti çingen demektir. Ee, Kıpti'yi öldürdüğünü e, tabi ona hatırlatınca o da e, yeniden bir pişmanlık içerisinde oluyor ve korkusu tazeleniyor. O Kıpti'yi öldürdüğü için geceyi korku içerisinde e, geçiriyor. Ertesi gün etrafı gözetleyerek şehirde dolaşırken bir gün önce başını derde sokan İsrailli'nin yine bir Kıpti ile kavga ettiğini görüyor.
İsrailli Musa'dan yine yardım istiyor. Musa serserinin biri olan İsrailliyi azarlamakla beraber her ikisine de düşmanca davranan Kıpti'yi yakalamak isteyince İsrailli azarlanmış olmanın da etkisiyle kendisine vuracağını sanarak "Ey Musa, dün birini öldürdüğün gibi şimdi de beni mi öldürmek istiyorsun?" diyor. Sözün akışına bakılarak bu ifadenin Kıpti'ye ait olduğunu söyleyenler de vardır. Bunlara göre Kıpti önceki olayın failini İbrani'den öğrenmişti. İbrani'den öğrenmişti. Burada Şevkani'nin tefsirinde böyle bir açıklamanın olduğu ifade ediliyor. Şimdi burada biraz daha e, netlik kazandırmak için e, olayı biraz daha açıklayalım. İkinci kavgada Musa aleyhisselam bu sefer e, buradaki e, imaya göre o akrabası aşiretinden olan, akrabasından olan kişiyi tutup bu kavgadan uzaklaştırmak isteyince o da "Ey Musa, dün birini öldürdün, bugün de beni mi öldüreceksin?" diye onun onu ifşa ediyor. Yardım ettiği, dün yardım ettiği kişi bugün bu olayda Musa aleyhisselam onu o kavgadan, nizadan uzaklaştırmaya çalışınca dün birini öldürdün, sen katilsin, bugün de beni mi öldüreceksin diyor. Halbuki yine ondan yardım istemişti. Böyle e, yardım istediği, istediği bu kişi ona yardım etmeyip sadece ayırma girişiminde bulununca onu tutup çekince nizadan beni mi öldüreceksin? Dün birini öldürdün zaten diyor. Yardım ettiği kişi veya yardım etmek için geldiği o İsrailli kişi. Böyle <clears throat> diyen de var ama bana kalırsa e, öyle değil. Çünkü her ikisinin de düşmanı olan ta, tabiri geçiyor. Her ikisinin de düşmanı olan kişi e, Kıpti olandır, İsrailli olan değildir. Çünkü e, İsrail oğulları Musa aleyhisselama e, taraf olan bir kavimdir o zamanlar.
Dolayısıyla böyle bir açıklama var ama işin doğrusu bu sözü söyleyen ey Musa dün birini öldürdün, bugün de beni mi öldüreceksin diyen kişinin Kıpti olduğunu düşünüyorum. Yani İsrail değil, Kıpti kişi. Yani yardıma davet eden, yardıma çağıran kişi değil, kavga kavgaya tutuşan, tutuşan kişi olduğunu doğrusu ben anlıyorum. on dokuzuncu ayet-i kerimeydi bu. yirminci ayet-i kerimeyi de okuyalım. Veya on dokuzuncu ayeti tam bitmedi. وَمَا تُرِيدُ أَنْ تَكُونَ مِنَ الْمُصْلِحِينَ. Sen yeryüzünde ıslah edicilerden olmak istemiyorsun. Bozgunculardan olmak istiyorsun. Yani hem ıslah edici ediciyim diyorsun ama aslında bozgunculuk yapıyorsun diyor bu kişi Musa Aleyhisselam'a. وَجَاءَ رَجُلٌ مِنْ أَقْصَى الْمَد۪ينَ يَسْعَى. Tam bu sırada şehrin öte tarafından bir kişi koşarak geliyor. قَالَ يَا Musa اِنَّ الْمَلَأَ يَأْتَمِرُونَ بِكَ. Ey Musa, insanlar toplandı, yetkililer, e, asayiş görevlileri toplandılar, aralarında senin durumunu görüşüyorlar. E, senin yakalanman ve öldürülmen için karar verildi. Ey Musa, e, liyaktulûke, seni öldürmeleri üzere e, anlaştılar. Fahruc inni leke minel nasihin. Bu şehirden çık git, derhal kaç git, ben de sana nasihat edenlerdenim. Bu nasihatimi dinle yoksa öldürüleceksin diyor koşan kişi, gelen kişi. Feharace minha haifen yeterakkab. Yine sağ solu gözleyerek gizli bir şekilde, çaktırmadan, kimseye hissettirmeden, korku içerisinde Musa aleyhisselam şehri terk ediyor. Kâle Rabbi neccini minel kavmiz zalimin. Ve giderken de şöyle bir duada bulunuyor. Ey Rabbim, zalim kavmin, bu zalim kavmin e, zararından beni muhafaza eyle diye dua ederek e, şehirden çıkıyor. E, burada tabi Medyen'e gelecek. Onu da yarın sabah işleyelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.